Olaysın vallahi ya. Bildiğin çingene çiçeğini vazoya koymuşsun bir de.
Mert'te bir şey var. Adını tam koyamıyorum. Farklı bir şey. Konuşurken gözlerine bakıyor mesela. Orana burana değil. Sonra böyle bir garip sahiplenişi var. Biliyorsun işte başına bir şey gelse orada hemen olacak, koruyacak falan seni.
Ay Duygu, kusacağım galiba. Resmen arabeske bağlamışsın sen. Sahipleniyor falan. Kedi misin kızım sen? Allah'ın çulsuzu seni sahiplense ne olur, sahiplenmese ne olur?
Aman ne bileyim işte. Zor zamanımda yanımda olduğu için böyle bir saçma havaya soktum kendimi. Neyse canım bir şey hissettiğim yok. <laughs> Yani ne işim olur? Lise terk, işsiz güçsüz, Allah'ın serserisi. İşim olmaz biliyorsun.
İyi demişsin. Bence bu işi uzatmadan merhabayı da kes zaten. Bak böyleleri bela olur başına. Hiç mi gazete okumuyorsun sen? Ay gerçi kime diyorum? Çocuk üçüncü sayfadan yeni düştü. Hadi kalktım ben. Bak İlhan'la da yeniden görüşmeye başlamışsın. Akıllı seçim. Sen bu gece İlhan'ı ara. Yemek falan yersiniz. O üçüncü sayfa saykosunu da at kafandan gitsin.
Bu gece yalnız kalmak istiyorum Ece. İlhan İlhan çekemem.
İyi sen bilirsin. Görüşürüz. Görüşürüz.
Benim ne işim olur oğlum Duygu Muygu gibi kızla? Sen de bana demeyeceksin bir daha İsmail. Duygu mu?
Ya birader bak yeter. Sen oğlum bir cümle içinde kaç tane duygu muygu dediğini bir düşünsene, bir saysana birader.
Sana ne kardeşim, ben kaç tane Duygu Muygu diyorum. Sana ne ya? Bak biz konuş... İsmail biz içelim kardeşim.
Vur.
Harbiden biz konuşmayalım yani.
Kedi misin kızım sen? Allah'ın çulsuzu seni sahiplense ne olur, sahiplenmese ne olur?
Telefonun çalıyor lan.
Heh, Duygu Muygu arıyor.
Ha, Duygu muygu arıyor işte, aç kanka.
Bakayım ne diyecek. Efendim?
Nasılsın? Ne bu surat? Niye geldin der gibi bir haller, tavırlar falan böyle. Ne oldu? Neyin var senin?
Habersiz gelmenden eskiden de hoşlanmıyordum biliyorsun.
Tamam, bir dahaki sefere haber veririm. Bir şey olmaz. Tamam bir dakika.
Ha? Dün gece kolyeyi takarken böyle üflemiyordun ama Duygu Hanım.
Ne diyor bu ya?
Ne oluyor lan?
Al.
Bana bak. Benim asabımı bozma, tamam mı?
Başka biriyle konuşuyor.
Kolyen nerede senin?
Kolyeye bakmaya mı geldin?
Duygu. Bak beni bir kere aptal yerine koydun. İkincisi olmaz. Anladın mı? İkincisi olmaz. Bundan sonra her şey benim istediğim gibi olacak. Biliyorsun değil mi?
Sana her baktığımda seni neden terk ettiğimi daha iyi anlıyorum. Sen de bunu biliyorsun değil mi? Git evimden.
Duygu Hanım, burası ne zamandan beri sizin eviniz oldu ha?
Git diyorum.
Bu halinle çok daha seksi oluyorsun.
Bırak beni, git!
Duygu, benim karnım tok.
Vurdu lan kıza.
Saldırıyor oğlum galiba.
Kanka ben bir motor alıyorum.
Ya kanka bak başını belaya sokacaksın diye söylüyorum. Lan o gitme. Lan Mert. Ya of ya.